Her <clears throat> bir hep birlikte bu verilen emekleri alkışlayacağız, kutlayacağız. Hepimizin bildiği üzere <clears throat> bu ay Nobel ödüllü yazar Gabriel Garcia Marquez'in ona bu ödülü getiren kitabı yüz Yıllık Yalnızlık oldu. Bildiğim kadarıyla büyük bir katılım oldu kitaba ama okuma olarak ağır bir kitap. Bugün organizasyonumuzun ikinci bölümü bu kitap ve Nobel ödülü ile bu ödülü alan <clears throat> yazarlar olacak.
Yani.
E, tam orada çekti.
Şimdi Zohan, Zohan'ı izleyen var mı aranızda? Ya ben çok eğlendim o filmde.
Evet. Evet, eğlenceli film.
Yani bir Yahudi olarak söylüyorum. O kadar güzel dalga geçmişler ki yani düşünsene konuya. Bir Mossad ajanı hayali kuaför olmak gidiyor kuaför olmak abi. Ben böyle bir senaryoyu Türkiye'de bir yapımcıya getirsem suratıma fırlatır beni.
Aynen. Aynen.
Böyle hikaye mi olur ya? O kadar güzel işlemişler ki herifler. Ve ben hala da seyredip gülüyorum o filme. Adamlar şeyi çok. Mel Gibson gibi bir adamı sildiler. Mel Gibson gibi bir adam antisemit hareketlerinden dolayı herifin hayatını kararttılar. Herif film çekemiyor. Ağzı kokuyor herifin. Bir de beddua mı almış ne almış? Karısı da bunu boşadı. Senelik on sekiz milyon dolar da tazminat ödüyor. Herif bitti yani.
Kitaplarınız Selim Bey'in getirin, kitaplarınız varsa getirin arkadaşlar. Selim Bey'in
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben imzalayayım da baksana adam beş kitapla geliyor. Ben bir önden gideyim.
Evet, bunlar hediyelerimiz. Kitap Ağacı hediyeleri. Bunlar da çekiliş için getirilen kitaplar.
Resim işleri bitti mi?
Aa, hayır, Ramazan abicim bir şeyler söylemek ister misin? Videoya çekeceğim. YouTube'a koyacağım.
Ne söylemek istiyorsun?
Bilmem.
Ee, öncelikle sana geldiğin için çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Burada bulunan herkese çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani çok güzel bir gün geçirdik bence. Bir de soğuk olmasaydı yani <laughs> güzel bir güneş olsaydı çok daha güzel olacaktı.
Evet, biz de sana çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Efendim. Ee, şimdi burada
Cansu, çekiliş mi hazırlıyorsun?
Evet. Poz verecektim şimdi de.
ikinci bölüme başlıyor. Bu bölümde
Ama video video çekiyorum şu anda.
Nisan ayında şey okuyor.
Belki bizim için bir el sallamak istersin.
Kitabını okuyor. Yanlış.
<laughs>
Şimdi onu
Elim kolum dolu. Belki ise sallamıyor.
işte şey yapacak, sunum yapacaklar yani. Onun şeyi okuyacaklar. Sonra işte görüşlerini falan paylaşacaklar. Sonuçunda öyle.
Çekiliş yapsanıza.
Yani şey var.
Hadi.
İki kişi var.
Çekilişi yapın gidelim. Vallahi billahi çok üşüyorum. Yani gerçekten çok üşüyorum artık yani.
Bugünün konuğu Selim Çiprut'tu. Şu anda gidiyor ve herkes onunla fotoğraf çekiliyor haliyle. Aa, Yasemin <laughs> sonunda.
Yeter ya, vallahi yeter ya.
Ben de, ben de, ben de gireceğim, ben de gireceğim.
E, selfie kolları çekin böyle.
Evet, hadi başlayalım.
Ben kendim üç tane yaptım zaten.
Şimdi Cansu çekiliş yapacak. Herkes kitap aldı. Ve o kitaplar şu anda çekilişle kazanana çıkacak.
Bak bak yüzük takıyor. Bir dakika. Kim verecek kitapları? Gel sen buraya minik. Görmeden vereceksin ama hiç şansa. Şansa çekeceğim. Şansa çekeceğim. Ondan sonra der bana istediğin kitabı verdim, bana vermedin, ona verdim, buna ver. Abi sen galiba yaptın.
Ben seni takip ediyorum.
Bulamıyorum.